Yalnızca biz değil, altı tane temel kurumumuz, isimlerini saymak istiyorum. İl Emniyet Müdürlüğü, İl Müftülüğü, Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı bu süreçte bizimle birebir çalışıyorlar. Ee, okullarımızın e, okula devam ettirmekte güçlük çektiği tüm öğrenciler için e, bu saydığım kurumların birer üyesinden oluşan komisyon fiilen devreye giriyor. Gerekirse e, çocuğun evine, ailesine e, gidip e, bir faaliyet yürütüyor orada. E, Bir şekilde çocukların okula gelmesi için e, bu altı kurumla e, Sayın Valimizin koordinasyonunda işbirliğinde çalışıyoruz. E, Çok da ciddi e, sonuçlar aldık. Bu sene için e, Eylül ayında tespit ettiğimiz okula devam etmeyen çocukların il genelinde, bu ilçelerde dahil olmak üzere istatistiği söylüyorum, yüzde doksan birini geçtiğimiz haftaya kadar okula devam ettirdik. Bunun çok büyük bir oran olduğunu size söylemek istiyorum. Belki siz daha önce hani bu kapsamda bir çalışmayla ilgili istatistik almamış olabilirsiniz diye onu hatırlatıyorum. Bu kadar büyük bir süreç, sonuç elde etmemizin sebebi demin söylediğim koordinasyon, kurumlar işbirliği yapınca daha güçlü bir sonuç alınıyor. Burada kalan yüzde dokuzluk kısımla ilgili de komisyonlar, yine o bahsettiğim kurumlar çalışmalarını sürdürüyor. Biz bunun hani öngörülerimize göre yüzde doksan yedi doksan sekiz bandına çekilebileceğini değerlendiriyoruz ama biraz daha ikna süreçleriyle ilgili zamana ihtiyacımız var ve yasal süreçler de var burada. Göndermemekte ısrar eden kişilere yasal işlem de yapıyoruz. Bununla ilgili farklı yasal güçlerimiz var. Onları da şu an bu hani bizi zorlayan yüzde dokuzluk kısma uygulamak için gerekli hazırlıklarımızı yapıyoruz.